Selamlar arkadaşlar. Ben İshak BEZCİ. Bu dersimizde for döngüsünü ve range fonksiyonunu işleyeceğiz. Daha doğrusu Python üzerinde for döngüsü alıştırmaları ve range fonksiyonunun kullanımını göreceğiz. Birinci kısımdan başlayalım. For döngüsü nedir? Arkadaşlar, for döngüsü bir şeyi teker teker yapmamız gerektiğinde kullandığımız bir döngüdür. Örneğin bir listedeki her elemanla ilgili ayrı ayrı işlem yapmamızı tek seferde sağlayan bir döngüdür. Öncelikle birinci kısımda for döngüsünü göreceğiz. Range fonksiyonunun temel kullanımını sadece göreceğiz. İkinci kısımda range fonksiyonunun tamamını, yani gelişmiş özelliklerini de göreceğiz. For döngüsüyle range kullanımını sürekli kullanacağız. For döngüsü dediğim gibi bir işlemi teker teker yaptığımız ya da bir seferde birden fazla işlemi birden fazla elemanla yaptığımız sistemdir. Buna for döngüsü denir. Temel kullanımıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar, temel kullanımı için eğer biz projemizde bir for döngüsü çalıştıracaksak adı üzerinde zaten bu for'u başa yazıyoruz. Başa yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyoruz. Yapacağımız işlemle ilgili aslında bu kısımda bir küçük ara değişken oluşturuyoruz. Bunun ismini biz veriyoruz. Ve bu aynı zamanda döngümüzün adı da oluyor. Yani burada eleman dediğimiz şey döngümüzün adı. Buna iteratör de denir. Ara değişken de denir. Daha sonra değişkenimizden sonra in diyoruz. Yani bu değişkenin ya da bu for döngüsünün nerede işlem yapacağını belirtildiği kısım burası. In kısmını buraya ekledikten sonra hedef değişkeni veriyoruz. Yani şuradaki oluşturduğumuz değişkeni veriyoruz. Tabii ki şu an biraz karışık duruyor ama bir örnekle hemen anlayalım bunu. Şimdi arkadaşlar bir liste düşünün. Listeyi daha önce görmüştük. Kare paranteze yazılan ve içerisinde elemanların bulunduğu sistemlerdir. Şimdi isimler isimli bir değişken oluşturalım. Boşluk eşittir diyelim. Tanımlama yapacağız çünkü. Kare parantezi açalım. İçerisine 3 tane string yazalım. Tabii ki bu stringlerimiz isim olsun. İshak, Ahmet, Ayşe yazdım ben mesela. Aralarına virgül kesinlikle koyuyoruz. Çünkü liste elemanlarını birbirinden ayırmamız gerekiyor. Ve kare parantezimizi tekrar kapatıyoruz. Buraya kadar zaten geçmişte öğrendiğimiz bir kısım burası. For döngüsü nerede işin içine giriyor? Ben bu isimleri ekrana tek tek ve alt alta yazdırmak istediğim zaman işte işin içine o zaman for döngüsü giriyor. Hemen for yazıyorum. İsim diyorum. Çünkü ben isimleri tek tek yazdıracağım. Bu nedenle döngümün ismi isim olsun. Bunu ben belirliyorum. Buraya x, y de diyebilirsiniz ama döngüyle ilişkili olsa daha iyi olur. Bu dediğim gibi bir ara değişken, yani döngümüzün adı. In isimler diyorum.
Şimdi buranın anlamı şu demek özetle. For isim in isimler, yani sen isimler değişkenin içerisindeki listeye git ve bu isimleri bir döngüye al. Bu döngünün adına isim döngüsü adını ver. Şurada iteratör ara değişkenimiz yani. Ve bunları, bu döngünün emrini print isim olarak belirlediğim için bunları ekrana yazdır diyoruz özetle. Ve çıktı karşımıza şöyle çıkıyor. İshak, Ahmet ve Ayşe şeklinde alt alta çıkıyor. İsimler burada listemiz. For isim in isimler kısmı ise, yani şu ikinci kısım ise şu kısımdan bahsediyoruz. Listedeki her ismi sırayla alır ve print de bunu ekrana yazdırmayı sağlıyor. Print'in içine kesinlikle isimler yazmıyoruz gençler. Print'in içine şurada isimler yazarsak for döngüsünün hiçbir anlamı kalmaz. Sadece hafızasına isimleri tek tek almış olur, ekrana yazdırmaz. Peki ben şöyle yapsam. Print parantez içinde isim yerine isimler desem bana neyi yazdıracak? İshak, Ahmet ve Ayşe'yi yan yana yazdıracak. Ama for döngüsünü çalıştırarak kullandığımda, yani şu ara değişkeni yazdığımda bu sefer for döngüsünü devreye alıp isimleri alt alta ve tek tek yazdıracağız. Burayla ilgili bir örnek yaparak sizin daha iyi anlamanızı sağlayacağım. Şimdi açıyoruz tabii ki IDE'mizi. Şimdi isimler isimli bir şey oluşturalım. İsimler isimli bir liste oluşturalım. Öncelikle kare parantezimi ekliyorum. Kare parantez de bu arada alt gr artı 8 ile ekleniyor. Üzerinde yazıyor zaten. Daha sonra tırnağımı ekliyorum. Çünkü string yazacağım. Yine tırnak Ahmet, Ayşe. Tamam. Şimdi listemi oluşturdum. İsimler isimli listemde 3 tane isim var. Tamam, güzel. Öncelikle bunu tek başına bir yazdırayım bakalım ne çıkacak. İsimler diyorum ve yazdırıyorum. Evet, alt kısma benim listem, yani içerisinde İshak, Ahmet ve Ayşe olan ve kare parantezle alınan listemi yazdırdı. Ama ben istiyorum ki bu kare parantezler olmadan sadece üyelerin, yani listenin içerisindeki elemanların isimleri tek tek ve alt alta ekrana yazdırılsın. İşte o zaman for döngüsünü kullanacağız. Bunu siliyorum arkadaşlar. For diyorum. Bakın bu benim kendimin oluşturduğu bir döngü değil. Bu zaten Python'da var olan bir döngü. İsim diyorum. Bakın bu benim oluşturduğum bir sistem. Ama bunun yerine ben ad da diyebilirim. Bunun yerine ben isimlerim de diyebilirim. Fakat isimler diyemem. Çünkü isimler dediğim anda Python burayı yazdıracaktır. Bunun dışında ne koyarsanız koyun. İsterseniz x koyun buraya. Hiç fark etmez.
İsim diyelim biz. İsim diyelim. Çünkü isim yazdıracağız. Çünkü bizim liste elemanlarımızın hepsi birer isim. In diyorum. Bakın bu in'i de ben kendim oluşturmuyorum. For'un devamında kullanılan otomatik bir ifade bu. Bunu dedikten sonra işte for'a hedef göstermem lazım. Yani isimler listesini buraya yazıyorum. In isimler. Zaten İngilizce'de in içinde demek, orada demek. Yani on in vardır ya, hani on the table dediği zaman masanın üzerindedir. In dediğiniz zaman da içerisindedir. Şimdi ben bu kısımda in dedim, isimler dedim ve kesinlikle ve kesinlikle iki nokta üst üste mi koyuyorum. Daha sonra print diyorum. Parantez içinde isimler mi diyeceğim, isim mi diyeceğim. İşte kafanızın karışabileceği nokta burası. İsimler dersem biraz önce yaptığım gibi şunu yazdıracak bana İshak, Ahmet yan yana ve tırnak içerisinde. Ama isim dediğim zaman ise for döngüsünü çalıştıracak ve isimleri alt alta yazdıracak. İsterseniz deneyelim. İsim yazdım ve başlatıyorum. Şu anda for döngüm devreye alındı ve İshak, Ahmet, Ayşe'yi alt alta ve tırnaksız şekilde yazdı. Evet. Burayı geçiyoruz. Temel liste. Devam ediyoruz. Çıktısı bu şekilde oldu, gördük. Şimdi range fonksiyonunu for döngüsünde nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar bir kere range fonksiyonu zaten ikinci kısımda çok detaylı göreceğiz. Çeşitli alıştırmalarımız var. Çeşitli özellikleri var. Onların hepsini tek tek göreceğiz ama şu an temel bir giriş yapmış olalım. Range Python'da belirli bir sayı aralığını oluşturmamızı sağlayan bir fonksiyondur. Genellikle for döngüsüyle birlikte kullanılır. For sayı in range dediğimiz zaman sayılar işin içine giriyor. Bunun anlamı sıfırdan başlayarak 4'e kadar sayıları yaz demek. Yani ekrana yazdıracağımız sayı 4'e kadarsa ona 1 ekliyoruz ve in'in yanındaki range'in parantezine bu rakamı ya da bu sayıyı yazıyoruz. Burada ben diyelim ki 20'ye kadar yazdırmak istiyorum ekrana sayıları. Ben bu kısımda 21 demek zorundayım. Çünkü range fonksiyonu her zaman bir eksi mantığıyla çalışır. Yani siz buraya range 5 yazdığınız zaman o 5'e kadar yazdırmaz. 5 eksi 1'e kadar yani 4'e kadar yazdırır. Zaten şu yanına da not olarak ekledim. Ancak tabii ki bunu da uygulama üzerinde göstererek sizin akıllarınızda netleştireceğim. Şimdi for diyorum, sayı diyorum, in diyorum. Buraya kadar zaten herhangi bir kod yazmama gerek yok yukarıda. Yani bu sayı yerine ben x de yazabilirim. İşte demin söylediğim gibi sayılar da yazabilirim. Hiç fark etmez. Ama ben sayı yazacağım için, yani ekrana sayıları yazdıracağım için sayı diyorum kısaca. Ve range'e ekliyorum. Bakın range fonksiyonumuz devreye girdi. Parantez açıyorum. Benim yaşım diyelim ki 15. 10'a 1 ekleyeceğim, 16 yapacağım. Diyelim ki bizim Okulumuzun bulunduğu il İstanbul. 34'e kadar yazdıralım. O zaman bu kısma 35 vereceğim. Tamam. Şimdi 4'e kadar yazdırdığımız örnekle devam edelim. 4 artı 1 ne yapar? 5. 5'i buraya yazdım. 2 noktamı kesinlikle koyuyorum. Unutmuyoruz. Print diyorum ve sayı diyorum. Bakalım ekrana ne yazdıracak? Evet. 0, 1, 2, 3, 4. Peki hocam 0'ı niye yazdırdı? Arkadaşlar aksi belirtilmediği sürece range fonksiyonu her zaman sıfırdan başlar. Ama aksini belirteceğimiz örnekleri ileride göreceğiz zaten. Range fonksiyonunu detaylı olarak inceleyeceğiz. Merak etmeyin. Bu kısım bu şekilde. Ne diyoruz? For sayı in range parantez içerisinde 5, yani sayıları 5 eksi 1'e kadar yazdır demek bu. Dediğim gibi şu sayıyı silin, x yapın mesela. Burayı da x yaparsanız bu kod hatasız şekilde yine çalışacaktır. Peki hocam biz niye buraya sayı diyoruz? Çünkü arkadaşlar yazdıracağımız şeyler sayı. Metin olsa metin diyeceğiz. Demin isim yazdırdık, isim dedik. Doğal olarak buraya sayı dememiz gerekiyor. Evet. Range fonksiyonu dediğim gibi bir sonraki kısımda, yani ikinci kısımda geliştireceğiz ve detaylarını daha net şekilde öğreneceğiz. For döngüsünün sıradaki özelliği string'i tek tek yazdırma. Mesela merhaba kelimesindeki harfleri tek tek yazdıralım. Nasıl? For harf in, tırnak içerisinde stringimizi yazıyoruz. Merhaba ve kesinlikle unutmuyoruz iki nokta üst üste. Ve altına print diyoruz ve harf diyoruz. Bakın burada dikkat etmeniz gereken bir nokta da print'i her zaman for'un içine yazıyoruz. Yani hani biz if diyoruz, if'in içine kodları yazdıktan sonra iki noktayı koyup altına inip print'i onun içine yazıyorduk ya, satır başına değil satırın içine yazıyorduk bakın. Burada da aynı şekilde for dediğimiz zaman print'i onun her zaman içine yazmamız gerekiyor. Print for'la birlikte çalışsın diye. Bunu deneyelim. Size göstermek istiyorum bu kısmı. Mesela for diyorum, harf diyorum. Harfi yine ben kendim yarattım. Çünkü yazdıracağım şey harf. In diyorum ve tırnak içerisinde İshak yazıyorum. İki noktamı da koyuyorum. Daha sonra yine for'un içine dikkat edin. Bakın print for'un içinde her zaman. Bunun içinde olduğunu da nereden anlıyoruz? Satırın içerisinde çünkü. Parantez açıyorum ve harf diyorum. Ve bunu yazdırdığım zaman benim kelimemin, yani stringimin harflerini alt alta ve satır satır tek tek yazıyor. I, S, H, A, K, yani İshak. Tamam, bunu deneyebilirsiniz. Evet, bu kısım tamamlandı. Birinci kısımla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.